Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Kader Bağları dizisinden setten ekiple görüntüler geldi. Serkan Çayoğlu ve Ayça Ayşin Turan'ın setten olan muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımları bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.